Hocam şimdi bize 52 yaşında bir beyefendi ulaşmış. 25 yıllık evli olduğunu ve eşinden 8 aydır ayrı yaşadığını söylemiş. İki çocuğunun olduğunu ve eşinin de kirasını ödediğini belirtmiş. Eşim ekonomik sıkıntıdan çalışmak zorunda ve bunu bana karşı kullanarak devamlı beni hor görüyor demiş. Ben ne yapmalıyım? Nasıl davranmalıyım diye sormuş.
Acaba neden ayrı yaşıyorlar?
Hı hı.
Bu ayrılık sebebini, hani bazen evlilikler iyi gitmediğinde bir araya zaman koyup bir süre ayrı yaşayıp değerlendirmek mi istiyorlar?
Hı hı.
Bunun sebebini de bilmek önemli ama ne olursa olsun bu ayrılık süreci içinde evlilikleri devam ettiği sürece, hatta
Hı hı. Hı hı.
evlendikten sonra, boşandıktan sonra bile ilk sorularda bahsettiğimiz iddet süresi içinde eşinin nafakasını temin etmekte, ona bir mesken temin etmekte beyefendinin sorumluluklarından eşine karşı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten çocukları belli yaşa gelip kendi hayatlarını kurabilecek seviyeye ulaşana kadar onların maddi ihtiyaçlarını karşılamakta beyefendinin sorumluluğu dahilinde.
Hı hı.
Beyefendi bu sorumluluğu sadece kirayı ödediğini söyledi.
Hı hı.
Çocukları var. Onun nafakalarını ödemek zorunda.
Evet. Hı hı.
Neden ödemiyor veya niye ödeyemiyor?
Hı hı.
Hani madem hanımefendi mi istedi ayrılığı da madem kiranızı veriyorum bundan sonra ne yaparsan yap mı diyor, yoksa hani bir sağlık problemi var ya da işten ayrıldığı gibi bir sebebi mi, gerekçesi mi var?
Hı hı.
Tabii bunu bilsek daha sağlıklı bir cevap verebilirdik beyefendiye ama biz biraz yorum yapalım bu soru üzerinden.
Hı hı. Hı hı.
Eğer hani hanımefendi gitti, evi terk etti gibi böyle bir sebep olsaydı da kira ödemezdi diye düşündüm.
Hı hı.
Muhtemelen bir evliliklerini tekrar gözden geçirmek için bir süre ayrı yaşamaya karar verdiklerinden hareketle soruyu cevaplandıracak olursak, beyefendi o süre içinde evinde de olsa, başka bir evde de olsa eşinin de çocuklarının da nafakasını temin etmek zorunda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama hani beyefendi bir ekonomik açıdan zorlu bir süreç geçiriyor, bunu da ödeyemiyorsa o zaman hanımefendi bir işte çalışmaya başlamış.
Hı hı.
Muhtemelen o yaşa kadar çalışmamış.
Çalışmamış. Hı hı. Beni buna mahkum ettin diyor belki de.
Evet, 40 yaşının üstünde bir hanımefendi yeniden çalışmaya başlamak kolay değil.
Hı hı.
Çocuklar da 25 yıllık evlilik olduğuna göre çok da küçük değildir çocuklar.
Evet.
Hani özel bir durumu yoksa.
Hı hı.
Onlar belki kendi ayakları üstünde durabilecek yaştalar mı çocukları, onu da bilmiyoruz. Olabilir yani 25 yıllık evlilikte 20 yaşları civarında olsa çocuklar.
Hı hı.
Gene de eğitim falan alıyorlarsa gene de tabii ki
Evet.
onların nafakasını temin etmek de beyefendinin sorumluluğu.
Hı hı.